Bir zamanlar hoş bir küçük kız varmış. Onu sadece gören herkese tatlı davrandı. Ama sevgili torununa ne vereceğini bile bilmeyen büyükannesi için en güzel ve en değerlisiydi. Bir keresinde ona kırmızı kadife bir şapka verdi. Ve bu şapka onun için çok uygun olduğu ve başka bir şey giymek istemediği için ona kırmızı başlıklı kız demeye başladılar. Bir keresinde annesi, büyükannesine bir parça pasta ve bir şişe şarap götürmek istedi. Hem hasta hem de zayıf olduğunu söylüyorlar, bu onun için iyi olacak. Annesine yoldan kaçmamasını emretti. Aksi takdirde düşüp şişeyi kıracak ve sonra büyükannesi hiçbir şey alamayacaktı. Ve büyükannesine geldiğinde, ona merhaba demeyi unutmasın diye. Kırmızı başlıklı kız itaat etti, hediyeleri aldı ve yola çıktı. Ve büyükannem zaten ormanın arkasında, köyden yarım saatlik yürüyüş mesafesinde yaşıyordu. Ve kırmızı başlıklı kız ormana girer girmez bir kurtla karşılaştı. Ancak kız, onun ne tür bir vahşi canavar olduğunu bilmiyordu ve ondan hiç de korkmuyordu. Kibarca selamladı. Kurt da çok terbiyeli davrandı. Bu yüzden kırmızı başlıklı kız kurda sevgili büyükannesine hediyeler getirdiğini söyledi. Ve büyükannesinin evine nasıl gideceğini söylerken, kurt kendi kendine sadece yaşlı kadını değil, güzel bir kızı da nasıl yiyebileceğini düşündü. Ve sonra kurt kırmızı başlıklı kıza güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır göstermeyi düşündü. Kırmızı başlıklı kız, birçok harika çiçeğe bakarken, büyükannesine taze bir çiçek demeti getirmenin iyi olacağını düşündü, çünkü bu onu da memnun ederdi. Evet, yoldan kenara kaçtı ve çiçek toplamaya başladı. Bir diğerinin onu çağırdığı gibi, bir çiçekten biraz koparsa, daha da iyi olur ve peşinden koşar. Ve böylece ormanın derinliklerine doğru gittikçe ilerledi. Ve kurt doğruca büyükannesinin evine koştu ve kapıyı çaldı. Büyükanne orada kimin olduğunu sordu. Ve kurt, turtayı ve şarabı getirenin kırmızı başlıklı kız olduğunu ince bir sesle yanıtladı. Yaşlı kadın inandı ve mandala basıp içeri girmesini emretti. Kurt mandala bastı, kapı uçtu ve büyükannesinin kulübesine koştu. Büyükannemin yatağına koştum ve hemen yuttum. Sonra büyükannesinin elbisesiyle şapkasını başına geçirdi, yatağa gitti ve bekledi. Bu arada kırmızı başlıklı kız koşup çiçeklerin peşinden koştu ve taşıyabildiği kadarını aldığında, büyükannesini tekrar hatırladı ve evine gitti. Kapının ardına kadar açık olmasına çok şaşırdı ve odaya girdiğinde büyükannesine seslendi.
Cevap gelmedi. Torun yatağa geldi ve gördü, büyükanne yalan söylüyordu ve şapkasını burnunun üstüne çekmişti ve çok tuhaf görünüyordu. Kırmızı başlıklı kız şaşkınlıkla büyükannesinin neden bu kadar büyük kulakları olduğunu sordu. Ve kurt bir büyükannenin sesiyle cevap verdi, daha iyi duymak için. Sonra kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin neden bu kadar büyük gözleri olduğunu sordu. Seni daha iyi görmek için, kurt cevapladı. Ve kollar o kadar büyük ki kavraması daha kolay. Kırmızı başlıklı kız, kurdun ağzını görünce ve sadece büyükannesinin neden bu kadar büyük bir ağzı olduğunu sorduğunda, kurt onu atladı ve çığlık attı, böylece seni yiyebilirim. Ve nasıl da battaniyenin altından atlayıp zavallı kızı yuttu. Bu şekilde yeterince içen kurt tekrar yatağa girdi, uyuyakaldı ve elinden geldiğince horlamaya başladı. O sırada bir avcı büyükannesinin evinin önünden geçiyordu. Horlama işitti ve horladığı yaşlı kadına bir şey olup olmadığını merak etti. Eve girdi, yatağa gitti ve kurdun orada uyuduğunu gördü. Ve bu kötü adamı uzun süredir avlıyor. Onu bir silahla öldürmek istedi ama aklına kurt, belki de büyükannesini yuttu ve onun hala kurtarılabileceğini anladı. Bu nedenle ateş etmedi, ancak kurdunun ağzını genişçe açtı ve orada kırmızı bir bere parladı gördü. Bir kız ağzından fırladı ve büyükannesinin hala orada olduğunu söyledi. Avcı kurdunun ağzını daha da genişletti ve yaşlı büyükanne bir şekilde Red Riding Hood'un arkasından çıktı. Sevindiler, avcıya sarılıp teşekkür etmeye başladılar. Kurnaz bir kurda ders vermeye karar verdiler. Bir an önce büyük taşlar çıkardılar, kurdun ağzına ve karnına tıktılar ve onu avluya taşıdılar. Kurt uyandığında avcıyı gördü ve kaçmak üzereydi. Ancak taşların yükünü kaldıramadı ve yere düştü. Kurt ayağa kalkıp ağır karnını zorlukla karanlık ormana sürüklerken, bu üçünü de memnun etti. Onu bir daha hiç görmediler. Kurnaz kurda böyle bir ders verdiler ve kırmızı başlıklı kız, annesinin emirlerine bir daha asla itaatsizlik etmeyeceğine karar verdi. Orada bir karı koca yaşadı. Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorlardı ama o orada değildi. Bir gün karım hastalandı. Kocası ona en çok ne istediğini sordu. Karısı yakınlarda en güzel çiçeklerin çoğunun büyüdüğü muhteşem bir bahçe olduğunu söyledi.
Bahçede güzel bir Rapunzel var. O kadar taze ve o kadar yeşil görünüyor ki gerçekten tatmak istedi. Ancak bahçe yüksek bir çitle çevriliydi ve bu bahçe tek bir cadıya ait olduğu için kimse girmeye cesaret edemedi. Büyük bir güce sahipti ve dünyadaki herkes ondan korkuyordu. Koca karısını çok sevdi ve ne pahasına olursa olsun onun için bir Rapunzel almaya karar verdi. Ve böylece alacakaranlıkta büyücünün bahçesine taş çitin üzerinden aceleyle tırmandı, bir avuç dolusu yeşil Rapunzel aldı ve karısına getirdi. Hemen kendine bir salata yaptı ve açgözlülükle yedi. Bu salatayı o kadar çok sevdi ki ertesi gün öncekinden daha fazlasını istedi. Kocası tekrar bahçeye girdi ama cadı çoktan önünde duruyordu. Kızgınlıkla ona baktı ve Rapunzel'i çaldığı için çok para ödeyeceğini söyledi. Cadıya kızmamasını istedi çünkü çok hasta olan karısı için Rapunzel'i yırttı. Ve onu çok seviyor. Cadının öfkesi biraz geçti ve eğer doğruysa, istediği kadar Rapunzel toplamasına izin vereceğini söyledi ama bir şartla.
Okay.
Karısına doğacak çocuğu cadıya vermek zorunda kalacak. Koca korkuyla hemfikirdi.
Okay.
Karısı bir kızı doğurduğunda, cadı hemen ortaya çıktı, çocuğu yanına aldı ve ona Rapunzel adını verdi. Rapunzel dünyanın en güzel kızı oldu. 12 yaşındayken cadı onu bir kuleye kilitledi. O kule ormandaydı ve kapıları veya merdivenleri yoktu. Sadece en tepede küçük bir pencere vardı. Cadı kuleye tırmanmak istediğinde, tırpanlarını aşağı çekmek için Rapunzel'i aradı. Ve Rapunzel'in uzun güzel saçları vardı. Cadının sesini duyar, örgülerini gevşetir, onları pencere kancasına bağlar ve saçlar düşer ve cadı onlara yapışarak tırmanır. Birkaç yıl geçti ve kralın oğlunun kulenin bulunduğu ormanda bir ata bindiği oldu. Aniden şarkı söylediğini duydu ve o kadar hoştu ki durdu ve dinlemeye başladı. Rapunzel harika sesiyle söyledi. Prens yukarı tırmanmak istedi. Kulenin girişini aramaya başladı, ancak onu bulmak imkansızdı. Bir keresinde cadının, Rapunzel'in onu indirdiği örgülere nasıl tırmandığını gördü. Ve ertesi gün, hava çoktan karardığında, Prens kuleye çıktı ve Rapunzel'i aradı.
Duydu, örgülerini aşağı çekti ve prens tırmandı. Rapunzel, daha önce hiç görmediği bir adamın kendisine geldiğini görünce çok korktu. Ama prens onunla sevgiyle konuştu ve kalbinin şarkı söylemesinden öylesine etkilendiğini ve onu hatasız görmeye karar verdiğini söyledi. Sonra Rapunzel korkmayı bıraktı ve onunla evlenmeyi kabul edip etmediğini sorduğunda rızasını verdi ve elini ona uzattı. Sadece birlikte nasıl batacaklarını bilmiyorlardı. Prens geldiğinde her zaman yanında bir parça ipek alacağını ve Rapunzel'in ondan bir merdiven öreceğini anladılar. Ve merdiven hazır olduğunda birlikte aşağı inecekler ve gidecekler. Büyücü, bir gün Rapunzel prensi yukarı çekmenin neden daha kolay olduğunu sorana kadar hiçbir şey fark etmedi. Büyücü her şeyi anladı, sinirlendi ve Rapunzel'in güzel saçlarına öfkeyle sarıldı. Onları birkaç kez sol koluma doladım ve sağımla makası tutup onları kestim. Büyücüyü yoğun Rapunzel çalılığına aldı ve oraya sakladı. Kesilmiş örgüleri pencere kancasına bağladı ve kralın oğlu göründüğünde onları aşağı çekti. Prens tırmandı ve cadıyı gördü. Kötü niyetli bakışıyla ona baktı ve Rapunzel'i asla göremeyeceğini söyledi. Prens kederle yanındaydı ve çaresizlik içinde kuleden atladı ama üzerine düştüğü çalıların dikenli dikenleri gözlerine oydu. Kör prens, birkaç yıl boyunca ormanda keder ve keder içinde dolaştı. Her zaman sevgili kaybettiği için yas tuttu ve ağladı. Bir keresinde yoğun bir çalılığa girdi. Birden prens birinin şarkı söylediğini duydu. Ona çok tanıdık geldi ve onunla buluşmaya gitti. Yakına geldiğinde Rapunzel onu tanıdı, boynuna attı ve neşeyle acı bir şekilde ağladı. Gözlerine iki gözyaşı düştü ve prens yeniden görüşüne kavuştu ve eskisi gibi görmeye başladı. Onu krallığına getirdi ve onlar uzun yıllar mutluluk ve neşe içinde yaşadılar.